Üzerinize olsun. Güzel bir İzmir akşamından bizi izleyen ve sonradan da izleyecek olan tüm kardeşlerimize selamlar olsun. Bugün akşam konuklarımdan bahsetmek istiyorum. Ozan kardeşimiz Antalya'dan katılacak nasip olursa yayınımıza. Hikayesine bayıldım. Hani e, yaşa ve gör düsturu var ya bu yolda. Yaşadıkları gerçekten inanılmaz.
Allah'ın ve Resulünün selam bereketi üzerinize olsun öğretmenim. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam Ozan kardeşim. Senin de üzerine olsun. Hoş geldin.
Hoş gördük.
Senin hikayeni çok merak ediyorum. Ozan kimdir?
İnşallah. Bunu birazcık böyle hani kişisel anlatayım. Ben kırk altı yaşındayım. Zikirle tanışmam da, yani bu yola başlamam da üç sene oldu. Yani kırk üç yaşında buluşmuş oldum. Antalya'da turizm sektörü malum. Ee, orada çalışıyorum. İki tane çocuğum var, evliyim. Ee, öğretmenim öncelikle şundan bahsedeyim ben. Ben zikirle tanışmadan, zikire başlamadan dinle, Allah'la hiçbir işim yoktu. Bunu her zaman <laughs> konuştuğum her yerde de söylüyorum. Birazcık da ifşa ediyorum nefsimi. Çabam, gayretim, aklıma gelen bir konu, yani Allah için bir şeyler yaptım mı, yapılması gerekenler nelerdir, bunlarla ilgili hiçbir tedirginliğim, hiçbir çabam, hiçbir bilgim, araştırmam yoktu. Normal hayatımızı yaşıyorduk ve bu arada tabii ki en büyük özelliklerimden bir tanesi yaklaşık yirmi sekiz sene, otuz sene diyelim, çok yoğun miktarda alkol kullanıyordum. Benim hayatımın çok büyük bir kısmıydı yani yüzde yetmiş, yüzde sekseni gibi. İş bittikten sonra hemen başlar. E, haftanın her günü, her gün yani bir gün, iki gün, hafta sonu falan olması gerekmiyordu. Çok ağır içiyordum. Artık bağımlılık derecesinde yirmi dört saat uyumadan içtiğim zamanlar çok oluyordu. Bekarlığımda da, öğrencilik hayatımda da, evlilik hayatımda da hep böyle sürdü gitti. Ta ki şu son üç sene önceye kadar. Ateistim, deistim, öyle tanımlamalar da hiç koymamıştım kendime. Yani Allah'ın varlığı, tamam mutlaka bir yaratıcı var ama ailemden de görmediğim için herhalde dinle hiç işim olmaz dedim. Tabii zorluklar hayat içerisinde çok oluyor. Bir yandan çalışırken bütün kardeşlerim, bütün insanlar bilir. Zaman zaman bu zorlukların uzadığı dönemler oluyor. Bu dönemlerin çok uzun olduğu zamanlardan birinde artık yavaş yavaş işler hem evde hem işte, kendi içimde özellikle, kendi beynimde sarpa sarmaya başlamıştı. Daha çok alkole yüklendiğim zamanlardı. Çünkü hani içmediğim zaman uyuyamıyordum. Yani beynim susmuyordu. Kafam hep devamlı bir şeyler, devamlı bir şeyler. İnsanlar arasında, olaylar arasında, duygular arasında gidip geliyordum. Sadece içtiğim zamanlar rahat ediyordum. Evde de sıkıntılarımız başlamıştı tabii. Eşimle de bazı sıkıntılarımız oluyordu. Önce o başladı. Tabii benim de böyle zikre, tarikatlara bakış açım çok farklıydı. Kesinlikle hoş gözle bakmıyordum. Öyle giyinen, görünen, davranan benim için yani yok tarzındaydı. Çok ağır konuşup kavga ettiğim de oluyordu. Zaten hani aşırı sinirli bir insandım. Her türlü dakikada kavga çıkarabilirdim. Her olayın içine atlayabilirdim.
on kişinin ortasına atlayabilirdim. Durup dururken herhangi bir şekilde sinirlensem hani yapacaklarımın sınırı da pek yoktu. Eşim başladı. Tabii ilk başlarda bilmiyorum ne olduğunu. Önce tasavvufla ilgilenmeye başlamıştı. Yavaş yavaş tasavvuf eşimi Üveys Veysel Karane zikrinin kapısına getirdi. O tasavvufla ilgilenmeye başladığı andan itibaren onda bir böyle sakinlik, durgunluk ve kavgadan alttan alıp da işte böyle kur, kurtarma. Hani onları sezdikçe hani bu işleri yapıyor ama sanırım boşa gitmiyor. Hani ruhu dinginlenmeye başladı. Kafası susmaya başladı herhalde. Artık kavga etmiyoruz eskisi gibi, tartışmıyoruz her konuda. Gene çok içtiğim bir gecenin sabahında <clears throat> kendimi çok kötü hissettim birden. Yani içimde öyle bir sıkıntı vardı ki niye içtin diye. Hani bağırıyor resmen. Dedim ya ne yapacağım, ne edeceğim? Ya dedim eşime, bana şu zikri verir misin ve ben de yapabilir miyim? Yaparsın tabii dedi, verdi. Hayatımda ilk defa elime tesbih aldım akşam. Kararı verdim ve o gece başladım. Ondan sonra inanılmaz böyle bir huzur, inanılmaz bir sakinlik. O kafamdaki şeylerin çoğu durmaya başladı. İş yeri çözülmeye başladı yavaş yavaş. Ben bu arada bu zikri yaparken ilk başladığım zaman bir dönem bir ay kadar hiç alkol alamadım. Hiç. Yani ilk onu yaptım. İstesem de içemiyorum. Bir ay sonra bir eşimin dostumun bahanesiyle gene bir içtim. Bu bir zaman zarfında arada e, yalan söylerim tabii hemen hepsini kestim dersem ama sekiz dokuz ay bir zaman zarfında öğretmen de seçmemiştim o zaman. Tabii bunların bilincinde değilim. Hani marifetin de nasıl bir şey olduğunu, yani bu zikrin esas getirilerinin farkında değilim. Hiç farkında değilim. Sadece tesbih yapıyorum. Sadece zikrimi yapıyorum. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Ben dedim bir daha içmeyeceğim artık. Yeter. Ben bunu bir seferde kesip atıyorum. Etrafımdaki herkes güldü. Yani benim arkadaş çevrem, çocukluktan beri beraber gezdiğimiz, tozduğumuz. Ya dedi herkes bırakırsan bırakamazsın abi. Bırak bu işleri dediler resmen. Ve o gün o günmüş, tam on sekiz ay oldu. Belki biraz geçti. Bir tek damla koymadım ağzıma. Ve inanır mısınız öğretmenim, bu kadar çok alkol bağımlısı bırakacağımı ben kendime zaten hani ben kendim inanmıyordum. Hiç insanın canı istemiyor. Yani bir kere şu yaşattığı en baştaki o huzurun dışında aklınızı durgunlaştırıp sakin düşünmenize, birazcık da içinizi dinleyebilmenize yardım ediyor. Ondan sonra da sırtındaki o yükleri almadık mı demiyor mu İnşirah suresinde? İşte o sırtındaki yükleri, bu nefsin sırtına koyduğu yüklerden kurtulup artık yürüye, yürümeye başlaman için Allah'ın yolunda önce o yükleri Allah alıyor. Çünkü biz nefsi hep duyuyorduk. Hani nefs. Neydi nefs? İşte kötülük yapan, kötülük insanın kötü kısmı, işte iyi kısmı da vardır, ruhtur ama bunun gerçekten bir canlı gibi içinde Allah'ın yolunu örtmeye çalışan, yani içimizdeki kafir olduğunu hiç farkında bile değilmişiz. E şimdi zamanla tabii bunu idrak ettirmeye başlıyor. Ben öğretmenimi aldım, alkolü tamamen bıraktım. Bu sefer Muharrem öğretmenimizin videolarını izlemeye başladım defalarca.
Ama dedim ya hiç benim dini bilgim yok. Hani oradaki birçok terimi anlamıyorum, belki bilmiyorum ama öğrendim. Hayatımda namaz kılmamışım, hiç oruç tutmamışım. Dedim ki bir gün kendime sabah namazını bari kılayım. Hani erken kalkıyorum işe gitmeden, yarım saat erken kalksam onu da aradan çıkarırım. Sonra sabah namazını kılmaya başladım. Allah Allah diyorum, önce farzlarını kılmaya başladım diğer vakitlerinde. Bu sefer Peygamber Efendimiz yük oldu içime, onun sünnetlerini niye kılmıyorum diye. Sünnetleri kılmaya başladım. Bu sefer verdiklerine nasıl şükrederim diye arada şükür namazları kılmaya başladım. Salih rüyalarını lütfediyor Rabbim, hamdolsun. Uyarıyor orada, diyor ki bak böyle yaptın, kendine çeki düzen ver bakalım. E tövbe namazlarını kılmaya başladım. İlk defa hayatımda iki yıldır, iki Ramazan'dır orucumu tutuyorum. Yani hiç bunlar aklıma bile gelmezdi. Hani bir gün kaçırırsam içim parçalanacakmış gibi geliyor şimdi. İlk başladığım zamanlar hani nefs bir yandan da durmuyor ya. E, sonuçta diyor ki ya sen hiç kılığına kıyafetine bakmıyor musun kardeşim? Önceki hayatına hiç bakmıyor musun? Nasıl Allah yolunda yürüyebilecek bir adam olabilirsin? Nasıl Allah yolunu bulabilirsin? Daha e, namaz kılmayı yeni öğrendin. Daha üç gün oldu, beş gün oldu. Hiç hayatında Kur'an okumamış birisin. Ne diyor, ne ediyor bilmiyorsun. Ama Rabbim onun da dayanmasını veriyor. Hani bırakıp gidecek misin? Birazcık daha gayret edecek misin? Birazcık daha gayret, birazcık daha gayret. En sonunda seni öyle bir güzel noktaya getiriyor ki artık o vesveselere bakmıyorsun. Yani tamam, Allah'ın ne kadar merhametli, ne kadar tövbeleri kabul edici, hepsinin en büyüğü olduğunu zaten bilmiyorum. Her hepimiz biliyoruz ama işte öne çıkmayan kısmı o değil. Hep cezalandıran diye düşünmüşüz biz. Ama bir de sevgi tarafını görememişiz. Sevgi tarafı e, merhametliyim diyor. Tövbe edin, tövbelerinizi kabul edeyim diyor. Ne yaparsan yap. Yeter ki gel. Bu sevgiyi hissettiğiniz zaman işte düğüm orada çözülüyor. Tek bir güzel noktası var. Allah'ı sevebilmek. Sevgiyi öğrendikten sonra işte o içinde Allah'ın herkesin bir zerre var ya. Eğer o zerreyi bulup onun sevgisiyle onun ruhundan üflediği e, zerreyi bulup büyütebilirseniz, yani kısacası Allah'ı gerçekten, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gerçekten severseniz işin çok kısmını çözmüş oluyorsunuz. E, rüyalarımızı görüyoruz bu zikre başladığımız zaman, salih rüyalarımızı. Müjde de veriyor. Bu rüyalarda bize neyi gösteriyor önce? Nefsimizi gösteriyor. Benim güzel kulum diyor, bak senin nefsin bu. Savaşman gereken kötü huylarını tefekkür et, düşün, bunu bul ve törpülemeye başla. Sen bunu törpülerken ben sana yardım edeceğim zaten diyor. Bize evliya kullarını öğretmen eyliyor ve ruhumuza geceleri ders verdiriyor burada. Şimdi Rabbim ilk her şey yaratılmadan önce de ilk kelamı ben bilinmek ve sevilmek istedim diyor. Yani İlk ne istiyor? Bilinmek. Yani Rabbi bilmek nedir? Ne demiş Peygamber Efendimiz? Nefsini bilen Rabbini bilir. Yani Rabbi bilebilmenin ilk yolu, yani Rabbimizin ilk kelamının uymanın yolu nefsini bilmek demek ki. Yani bu basit bir çıkarım olabilir. Bir de sevilmek istedim diyor. E Rabbi bilmeden zaten bilmediğin bir şeyi sevemezsin. Bilmek için önce nefsini bileceksin. Peki nefsini nasıl bileceksin? Yani sayfalarca tasavvuf okuyabilirsin, Kur'an'ı defalarca hatmetmiş olabilirsin, birçok Evliya Sultanımızın kitaplarını okumuş olabilirsin, tefsirler. Bu sizi belki bilgi olarak bir noktaya getirecek ama hani Tapduk Emre'nin çok güzel bir sözü var. Biz diyor gördüklerimize inanırız ama çoğunluğu görmediklerimize inandıklarımızdır. Yani en çok inandığımız görmediğimiz şeyler. Bu artık kalple, yani ruhla hissedilen şeyler oluyor. Böyle olunca Allah'ı bilebilmenin yolu tevhidden geçiyor. Zaten Peygamber Efendimiz de zikirlerin en eftali La ilahe illallah zikridir demiş. Nefsin tek ilacı la ilahe illallah. Yani e, tevhid zikri. Allah bire bin veriyor. Bu sefer bunun üstüne onun lütuflarıyla gece rüyanızda gösteriyor, birebir yaşatıyor, size yakazalar gösteriyor, tecelliler gösteriyor, ilham ediyor kalbinize, yardım ediyor. Bu yardımlardan sonra da yavaş yavaş idrakinizi arttırıyor. Gece en önemlisi tabii ki aldığımız evliya sultanlarımızdan aldığımız dersler. Onlar akla verilen dersler değil, ruha verilen dersler. Akılla düşünerek bir yere kadar konuşabiliyorsunuz. Muharrem öğretmenimizin de çok güzel sözü var. E, Evliya da Allah'ın kulu, ben de Allah'ın kuluyum. Yani e, siz Allah'ı yeteri kadar sevmeye başladığınızda belki onlar kadar büyük değil ama Allah'ın sevgisini size hissettiriyor. Adını zikretmek daha güzel bir şey olamaz zaten. Hani bilinmek ve sevilmek istedim demiş ya, sevdiğinizi belli ediyorsunuz. Zaten e, la ilahe illallah söz anlamıyla hepimiz biliyoruz. Ama marifetteki anlamı seni çok seviyorum Rabbim demek. Bunu dille söyleyip kalpte hissettirmek demektir. Çünkü hani bizim gönüller yapmaya geldik demiş ya Yunus Emre. Yani gönül niye gönül yapmaya geliyor? Yani niçin insanların sevgiyle kalbini kazanmaya geliyor? Çünkü gönül çalabın tahtı. Yani gönül Allah'ın evi. Siz orayı temizleyeceksiniz ki ne yere sığdım ne göğe sığdım, mümin kulumun kalbine sığdım dediği yeri temizleyeceksiniz ki o da oraya gelsin yerleşsin. Gerçekten zor değil. Bunu ben yaşadım, ben kendim biliyorum. Bana bunları kimse inandıramazdı. Yani bana anlatacaklar, ben güler geçerdim. üç sene önce bu zikirle tanışmadan önce olsa, bir gün bile önce olsa belki derdim. Ama birebir yaşadım, gördüm, hissettim. Dedim yani Rabbim ben hiç kırk üç sene hiç seninle alakalı bir hayat yaşamadım. Yani umarım affediyorsundur ama şunda ve onunla ilgili hiçbir içimde şey bırakmadı. Şüphe, vesvese bırakmadı. Affedildiğini nereden anlıyorsun? Çünkü sana Gösteriyor, yaşatıyor. Bir şey soruyorsun, cevap veriyor. Yani o, çünkü diyorsun ki Rabbim senin rızan olmayacak bir iş yapmama izin verme. Şöyle bir iş yapmayı düşünüyorum. Senin rızan var mıdır ya da nasıl yapmalıyım? Ben bunu en son yaptığım zaman bundan birkaç hafta önce hiç daha telefonda görüşmediğim bir öğretmenim beni aradı. Dedi Ozan bir sıkıntın mı var? Dedim öğretmenim dün akşam <laughs> Rabbime bir soru sormuştum. Rabbim sizle gönderecek herhalde dedim. Anlattım. Gerçekten de cevap ondan geldi. Yani mümin müminin aynasıdır. Siz istiyorsunuz, o bir yerden gönderiyor. Rüyanızda gönderiyor, bir kardeşinizle gönderiyor, çocuğunuzdan gönderiyor. Girdiğiniz bir bakkaldan, marketten biriyle konuşurken alıyorsunuz. Her yerden gönderebiliyor. Bunu ama idrak edebilmek gerekiyor tabii. O idraki de o anda Rabbimiz veriyor. Tamam diyorsun, Allah'ım hamdolsun sana, ben alacağımı aldım. Göreceğimi gördüm. Yani öğretmenim kısaca anlatmak istediğim şu. Benim hayatımı yüz seksen derece değiştirdi. Düşüncelerimi, hal ve hareketlerimi Rabbim o önce tek tek ayıklıyor. Mesela sinirim, öfkem, saldırganlığım bunlar hiç kalmadı. E, düşünce tarzım değişti. Bu sefer sevgiyle bakmaya başladım her yere. Allah'ı sevip huzur içinde yaşamak istiyorsak ben tek anahtarı bu zikir. Ya olur mu öyle şey canım? on beş dakikalık bir zikirle Allah bu kadar lütuf verir mi? E, çok kolaymış işte. Yaşa ve gör diyoruz. Yani inanması zor şeyler, kolay şeyler değil akılla düşünen insanlar için. Ama çok basit de bir çözümü var. Yaşa ve gör. Günde onar dakika, on beşer dakikadan iki kere vaktini ayır. Ondan sonra tekrar konuşalım. Çünkü nefs öyle bir canavar ki inanın bir adım ileri gitmemize izin vermiyor. Beden üzerinde kendini haşa bir tanrı, bir Allah ilan etmiş ve onu yıkmamıza kesinlikle karşı çıkıyor. Uyanmamamız için de uğraşıyor. Uyanmanın bir tek yolu var. Ben bunu gördüm, yaşadım. Her konuda da tereddütsüz söyleyebilirim. Üveys Veysel Karani zikridir. Herhangi bir yerde bir vakıf, bir gelir, böyle bir şey yok yani. Herkes burada çıkıp bir kişi daha bu yola girsin, bir kişi daha sevgiyi öğrensin, bir kişi daha Allah'ı sevebilsin diye uğraşıyoruz. Başka hiçbir şey için değil. Artık ihtiyaç geliyor çünkü ben kendim biliyorum nereden nereye geldim. Doğru bildiğim şeylerden vazgeçtim. Ne kadar yanlış olduğunu öğrendiğim için. Çok dik başlı, böyle kibirli bir insanmışım. Halbuki hiç kibrim yoktur derdim. Ama hepsini zamanla görmeye başlıyorsun. Zaten sitemizin ziyaretçi defterinde yüzlerce, binlerce kardeşimizin hayatlarında olan değişimleri anlatıyorlar. Yani bu kadar insan bir şey için, bir yalan söylemek için konuşmaz. Organize olmuş bir örgüt değiliz biz. Biz sadece insanlara Allah'ı sevmenin ne kadar güzel olduğunu, bir kişi daha kurtulursa, bir kişi daha Allah'ın yoluna dönerse ne kadar mutlu olacağımızı söylüyoruz. Yani ben sadece deneyimlerimi, yaşadıklarımı paylaşıyorum. Başka hiçbir şeyi anlatmıyorum ekstradan. Sürçülisan ettiysek affola. E, konuşturan, konuşturan, anlatan da Rabbimdir. Herhalde böyle konuşmam gerekiyordu. O da böyle konuşturdu.